Merhabalar, ben Profesör Doktor Hasan Basri ŞENTÜRK, Doğru Parti Ar-Ge'den sorumlu Genel Başkan Yardımcısıyım. Doğru Parti'ye gelmeden önce uzun yıllar Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak çalıştım. Bazı fakültelerde dekan vekilliği ve 8 yıl aralıksız rektör yardımcılığı yaptıktan sonra Doğru Parti'de sizlere daha iyi hizmet, daha kaliteli hizmet sunabilmek için Doğru Parti'de göreve başladım. Ve kendi konumla ilgili kısaca sizlere bilgi vermek istiyorum. Başlangıçta da belirttiğim gibi Ar-Ge'den sorumlu Genel Başkan Yardımcısı. Bunun için öncelikle Ar-Ge nedir? Kısaca bir ondan bahsetmek gerekir. Ar-Ge kelime anlamıyla bilgi dağarcığını artırmak amacıyla sistematik olarak sürdürülen yaratıcı çalışma ve bu bilginin uygulamalar yaratmak için kullanılması olarak ifade edilmektedir. Buraya baktığımız zaman zaten tanım içerisinde Ar-Ge'nin ne olduğunu, neler yaptığını, nelerle uğraştığını açıkça görmek mümkün oluyor. Bir defa Ar-Ge çalışmaların sistematik olması lazım. Gelişigüzel bir çalışma değil. Başlangıçta hedefler belirlenir ve bu hedefler belirlendikten sonra gerekli çalışmalar bu hedefler üzerinde yürütülür ve sonuca ulaşmaya çalışılır. Diğer bir önemli özelliği bunun yaratıcı olması lazım. Yani bir Ar-Ge çalışması yapılırken bunda bir hedef olması lazım, bir nihai sonuç hedeflenmiş olması lazım. Bunlar oldukça önemli olan şeylerdir. Diğer önemli bir kısmı ise bunu uygulayabilmektir. Eğer uygulayamadığınız takdirde bu teorik olarak yapılmış bir çalışma olarak kalır ve kimseye de herhangi bir faydası olmaz. İster işletmeler olsun, isterse hükümetler olsun, isterse bizim gibi siyasal partiler olsun, Ar-Ge yapmak zorundadır. Sebebi ise artık çağımızda Ar-Ge'nin önemi çok daha ön plana çıkmakta. Ar-Ge yapan kuruluşlar ürettikleri ve üretim kalitelerini artırarak veya yeni ürün ve hizmetler yaratmak amacını güderler. Biz de siyasi bir parti olarak buradaki esas amacımız, yani Doğru Parti'nin esas amacı nedir sorusuna gelecek olursak, Doğru Parti olarak görevimiz şöyle tanımlanabilir. Parti içi diğer birimler ile işbirliği yapmak suretiyle gerek parti gerekse ülke yönetimde etkinliği, verimliliği, kaliteyi ve ülkeyi gelişmiş ülkeler seviyesine çıkarmak adına araştırma ve geliştirme programları yönetmektir. Görüldüğü gibi çok geniş kapsamlı bir çalışmadır. Bu benim tek başıma yürüteceğim bir çalışma da değildir.
Doğru Parti Genel Başkan Yardımcısı sayıları oldukça fazladır. Her alanda genel başkan yardımcılarımız var. O bakımdan çalışmaları yürütürken bu genel başkan yardımcılarımızın kendi konularına, çalışma alanlarına bağlı olarak kendileriyle görüşmeler yürütülecek ve verilecek olan kararlar veya nereden başlamamız gerektiği konusunda anlaşmalar sağlandıktan sonra gerekli AR-GE çalışmaları yapılacaktır. <clears throat> Sürekli olarak her konuda en son gelişmeleri takip etmek zorundayız. Çünkü modası geçmiş çalışmaları yeniden ön plana çıkarır, onlarla uğraşır, onlarla vakit kaybedersek diğer siyasi partilerin gerisinde kalmış oluruz. Doğru Parti olarak bizim esas amacımız bütün siyasi partilerden önde olmaktır. En az onları geride bırakacak bir potansiyele veya bilgi birikimine sahip olmayı hedeflemekteyiz. Onun için AR-GE çalışmaları yapılırken birimler arasındaki koordinasyon veya koordinasyon çalışma son derece önemlidir. Tüzük ve programda belirtilen hedeflerimize, ilkelerimize ulaşabilmek için AR-GE çalışmalarını yapmak zorundayız. Belki bizi dinleyenlerimiz Ar-Ge'nin ne olduğunu daha açılımlı olarak bilmek isteyebilirler. Başlangıçta kısaca belirttik ama Ar-Ge'de hedef yeni bir şey ortaya koymadır. Eskisinden daha ekonomik, daha az masraflı ama getirisi fazla olan bir takım projeleri ön plana çıkarmaktır. Mesela bir siyasi parti olarak bizim hedefimiz nedir? Siyasi partilerin hedefi vatandaşların büyük çoğunluğunun gönlünü kazanabilme ve onlara güven verebilme ve verecekleri oy sayesinde iktidara gelebilmiş olmalarıdır. Bunu sağlayabilmek için vatandaşlara her türlü bilgiyi doğru olarak vermenin yanında en iyi bilgileri, en doğru bilgileri en verimli şekilde en kısa zamanda ulaştırabilmek ve yapılanlar hakkında vatandaşları da bilgilendirmek gereğidir. Tabii bu amacımıza ulaşabilmek için Doğru Parti'nin tüzük ve programlarında belirtilen ilkelerin uygulanabilir politikalara dönüştürülebilmesi, stratejik çalışmalar yapmak, politikalar üretmek, imaj geliştirmek, vizyon ortaya koymak, bu amaçla Düşünce grupları oluşturmak, kamuoyu araştırmaları yapmak ki oldukça önemlidir ve anketler yaptırmak, buna göre gittiğimiz yolun iyi veya kötü olması konusunda da bir fikir sahibi olabiliriz. <clears throat> Bu sonuçlara göre başkanlıkların görev alanları ve faaliyet planlaması, yani görev alanları ile ilgili faaliyet planlamaları yapmak ve öneride bulunmak, parti teşkilatının eğitim faaliyetini yürütmek amacıyla bu sonuçları kullanabilmek mümkündür. <clears throat> Bunları yapmadığınız takdirde, biraz önce de belirttiğim gibi siyasi partilerin, diğer siyasi partilerin gerisinde kalırsınız. Her zaman için yeni gelişmeleri takip etmek size bir adım önde olma avantajını sağlar. Bu bakımdan AR-GE çalışmalarını önemsiyoruz ve buna göre de bu faaliyetlerimizi yürütmeye çalışıyoruz. Şimdi kısaca başlıklar hakkında bu yapmamız gerekenler nedir veya AR-GE birimi ne tür işler yapar? Kısa kısa onlardan bahsetmek istiyorum. Partimizin bilgiye önem vermesi gereği olan her alanda her türlü araştırma ve geliştirme faaliyetlerini yürütmek öncelikli görevlerimiz arasındadır. Ülkede ve dünyada cereyan eden olayları ve muhtemel gelişmeleri değerlendirmek suretiyle <clears throat> düşünce gruplarında bunların geliştirilmesine yardımcı olacak diğer fikirleri de harmanlamak suretiyle bu konuda bir görüş belirlemek. Yani dünyada olup biten olayları biz nasıl değerlendiriyoruz veya bu dünyada olup biten olaylar ışığında acaba biz kendimize nasıl bir yol çizebiliriz? Bunun hedeflerini de ve sonuçlarını da tartışmak suretiyle kendimize bir yol çizmemiz gerekiyor. <clears throat> Uzman kişilerden çalışma grupları oluşturarak eğitim, sağlık, enerji, tarım, hayvancılık ve sosyal işler ve dış politika gibi araştırma ve geliştirme raporları üreterek, bu birimlerle birlikte araştırma raporları üreterek partinin strateji ve politikaların geliştirilmesine yardımcı olmak. Diğer bir önemli çalışma alanımız, partimiz tarafından gündeme alan projelerin yürütülme metodunu önermek, süreç planlaması yapmak, bu da oldukça önemlidir. Bir çalışmaya başladığınız, bunun belirli bir sürede bitirilmesi gerekir. Eğer bir yıllık bir çalışmayı 5 yıl içerisinde bitirirseniz bunun pratik bir anlamı olmadığı da açıktır. <clears throat> Ve sürekli analiz ve değerlendirmelerle mevcut projeleri gözden geçirmek, aksayan yerlerine tekrar değerlendirmek görevlerimiz arasında bulunmaktadır.
Yurt içinde ve yurt dışındaki uzman kişilerle görüşmek suretiyle veya onlarla interaktif ağ kurarak güncel bilgileri teati etmek, yani karşılıklı olarak konuşmak suretiyle kendimizi yenilemekte, parti politikalarının imajın doğru algılanmasına katkı yapacak bir çalışma türü olacaktır. Parti politikalarının stabil kalması istenmez. Parti politikaları günün şartlarına göre, vatandaşın isteklerine göre veya ülke şartlarına göre değişikliğe gidebilir. Bu politikaların geliştirilmesi amacıyla belirlenmiş başlıklar altında diğer başkanlıkların katılımıyla ve onların bize getirecekleri öneriler doğrultusunda bu politika süreçlerini değerlendirmek ve kendilerine çözüm üretmek de bizim görevlerimiz arasındadır. Parti programında ifade edilen hizmetler için gerçekleştirilebilmesi için uygulanabilir, etkin ve verimli araştırma ve geliştirme projeleri yapmak da yine bizim çalışma alanları içerisinde gözükmektedir. Politika ve projelerle ilgili araştırma ve anketler yapmak, bunları değerlendirmek, bu değerlendirme sonuçların ilgili başkanlıklara ulaştırmak, bunları sağladıktan sonra uygun görülenleri, parti yararına olanları veya vatandaşlarımızın benimsemiş oldukları projeleri rapor, kitap, bülten, broşür, CD, kaset haline getirmek suretiyle diğer birimlerinde istifadelerine sunmakta başlıca hedeflerimiz arasındadır. Yapılan çalışma ve araştırmalar sonucunda elde edilen tüm bilgi ve bulgular partinin yetkili makamlarınca uygun görülenler, kullanılabilir olanlar ve parti içi organlara ve kamuoyunun hizmetine sunulması da hedefler arasındadır. Tabii burada önemli olan partinin yararına, vatandaşların yararına, yarın hükümet olma gibi bir durum olduğu zaman da ülke yararına faydalı olacak projelerin ön planda ele alınması da esastır. <clears throat> Bunun yanı sıra Doğru Parti'nin diğer partilerden elemanlarını farklı kılabilmek için sürekli olarak partimiz elemanlarını eğitime tabi tutmamız gerekir. Eksiklikler nedir? Gelecekte neler yapılması gerekir veya daha donanımlı hale nasıl getirebiliriz? Bunların programları veya projeleri yapılması ve bu şekilde diğer başkanlıklarla eşgüdüm halinde bu projelerin değerlendirilmesi ve partimiz elemanlarının daha kaliteli, daha bilgili ve her şeye vakıf olarak donatılması da hedeflerimizin arasındadır. Eğer bunu gerçekleştirebilirsek bu eğitim çalışmalarını daha sonra görüntülü ve sesli yazılı eğitim dokümanları hazırlamak suretiyle diğer partimizin elemanlarına da bu şekilde yardımcı olmak hedeflerimizin arasında. Bu eğitim çalışmalarının kurumsal hale gelmesi, yani devamlılık arz etmesi için bu amaçla Siyasi ve Hukuki İşler Başkanlığı ile koordineli bir şekilde Siyaset Akademisi. Bu öncelikli projelerimizden bir tanesidir. Yani her gelen aklına geleni söyleyebilecek olsa zaten bu işler bugün kadar yürütülüş şekilde yürütülmüş olur. Akademide siyaseti bilen, vatandaşların isteklerini, arzularını bilen, daha önemlisi de memleketimizin, ülkemizin gerçeklerini bilen, ihtiyaçlarını bilen ve buna göre planlama ve siyaset oluşturabilen bir kadroyu oluşturma hedefimizdir. Bu kadro oluştuktan sonra zaten başarı kendiliğinden gelecektir diye <clears throat> düşünüyoruz. Bunun dışında Ar-Ge'nin diğer bir önemli görevi demeyelim veya eksik kalan varsa sonradan akla gelecek olan bir takım projeler olursa, daha doğrusu Genel Başkanımızın, Genel İdare Kurulumuzun, Genel Sekreterlikten gelecek tekliflerinde değerlendirilmesi AR-GE içerisinde tekrar ele alınacaktır. Bu görüşler doğrultusunda eğer bize iktidar şansı verilir ise ne yaparız? Onlar da başlıklar halinde veya ne yapmamız gerekir? Öncelikli projelerimiz nelerdir? Kısaca onlardan bahsedeyim. Türk Milli Eğitim Sistemi yeniden yapılandırılmalıdır. Öğretmen yetiştirme sistemi belirli standartlar getirilerek yeniden ele alınmalıdır. Yükseköğretim Kurulu bazı görevlerini üniversitelere devam etmek suretiyle yapısında köklü değişiklikler yapılmalıdır.
Yükseköğretim Kurulu, Türkiye Bilimsel ve Teknik Araştırma Kurumu, Türkiye Bilimler Akademisi, Öğrenci Seçme ve Yerleştirme Merkezi gibi merkezlerin çok başlık yerine tek bir başlık altında Bilim ve Teknoloji Politikaları Kurumu şeklinde birleştirilmelidir. Yenilenebilir enerji kaynaklarına daha fazla önem verilmelidir. Çünkü günümüzde en önemli problemlerden bir tanesi budur. Tarım ve hayvancılıkta verimliliği artırmak için bir takım tedbirler alınması, özellikle tarım kentleri kurulması gündemimizde vardır. İşsizliği azaltmak ve istihdamı artırmak adına gerekli tedbirler alınmak suretiyle yayla turizmine önem verilmelidir. Bütün vatandaşlarımızın eşit ve zahmetsiz bir sağlık hizmetine ulaşabilmesi ana hedeflerimiz arasındadır. Yaşlı ve bakıma muhtaç vatandaşlar için bakım evlerinin ıslah edilmesi, insanca yaşanacak bir yer olması ana hedeflerimizdendir. Ve rüşvet ve iltimasın önüne geçmek amacıyla bütün tedbirleri almak ve buna göre de politikalarımızı yönlendirmek, rüşvet ve iltimas yapan kişileri de kamuda veya parti içerisinde herhangi bir görevde tutmamak hedeflerimiz arasındadır.